Sık acıkma isteği, yani yemek yeme arzusu çıkış noktası insülin seviyesinin, insülin direnci denilen problem. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın bir hücre. Bu da insülin, e, pankreasın sağladığı insülin hormonu diyelim. İnsülin hormonu alıyor. Varsayalım şöyle bir kapak var örnek. Gıdayı getiriyor hücrenin ağzına. Burada sorun var mı? Yok. Çocukluğumuzdan itibaren sistemimiz bu. Yediğimiz gıdanın içindeki yanacak olan madde, yanıcı olan madde glikoza çevriliyor ve geliyor hücrenin ağzına geliyor. Hücre yenecek olan gıdayı içine alıyor ve orada yanma başlıyor ve biz enerjiye kavuşuyoruz. Sorun var mı? Yok. Sorun ne zaman başlıyor? Sıklıkla yemek yeme durumu, sıklıkla yemek, çocukluktan başlayan bir ev alışkanlığına başlayan, yemek yedikten sonra bir daha, yemek yedikten sonra bir daha, araya bir tatlı, araya bir meyve suyu, araya bir gıda, araya bir şey daha. Bu bir dönem sonra hücre gelen gıdaya karşı direnç oluşturuyor. Yani bunu almamaya başlıyor. O zaman pankreas insülin hormonunu tekrar salıyor, bu gıdayı alıyor, gıdayı alıyor glikoz olarak, götürüyor, yağ asiti yapıyor arkadaşlar. Ve doğal olarak sizin hücrenize gelen gıdanın miktarı düşüyor. Ve siz enerji problemi yaşıyorsunuz. Enerji problemi yaşadığınız için bir, tekrar yeme isteğiniz oluyor. İki, doğal olarak insülin seviyeniz, yani kandaki insülin seviyeniz yukarıda oluyor sıklıkla salındığı için. Ve bu durum sizin yağ yakımına geçişinizi yavaşlatıyor veya durduruyor. Şimdi e, insülin direncine rağmen, yani insülin direncine rağmen kilo verme çabalarında olanlar, hemen ikinci soruyu, yani nereden nasıl birbirine bağlı olduğunu anlatacağım. Çabalarına rağmen ne yapılıyor? E, klasik programlarda sık aralıklarla sıklıkla yemek yemek deniyor. Çünkü sürekli yeme isteği, bari bu sık sık yemek yiyor, bari ona sık sık yemek verelim azar azar e, dendiği zaman insülin seviyesi yukarıda olduğundan dolayı beyin, beyin diyor ki insülin salınıyorsa ben yağ yakımına geçmeyeyim. Ve doğal olarak yanan e, şeyin, yanan gıdanın, e, yanan içeriğin tamamen yağ olması da mümkün olmuyor. Bu sefer kas kaybı da gerçekleşiyor. <coughs> Buraya kadar tamam mı? Yani az yiyerek yapılan diyetlerde eksik e, enerji çıktığından dolayı az e, az yakıldığında enerji eksik oluyor. Eksik enerjiden dolayı doğal olarak belli bir dönem sonra blok yağlara gelindiğinde duruyor beden veya çok yavaşlıyor. Durma noktasında da zorlamak adına vay durdu ben daha az yiyeyim A şıkkı, hatta bir de spor yapayım dendiğinde bu sefer ciddi olarak kas kaybı yaşanıyor. Sonra ne oluyor? Kilo verilme başarısı gösterilse bile sarkmalar oluyor. Bir. Kilo verme başarısı gösterilse bile metabolizma eskisine göre daha yavaş oluyor. İki. Eskisine göre yavaş olduğundan dolayı sistem tekrar kilo almaya çok müsait oluyor. Şimdi bu sistemi, bu sistemi terse çevirdiğinizde, yani gelen gelen gıdanın burada yanması sağlandığında bir enerji artıyor. Enerji arttığı için bir, siz yüksek enerjiden dolayı beyin bari ben de sobadaki e, yangı, yangıya, yani hücredeki yanmaya ben de yardım edeyim deyip yağı da yakmaya başlıyor. Bu önemli. Artı siz enerji problemi yaşamıyorsunuz. Yemek yediğiniz ve yediğinizi yaktığınız için de hücrede, bakın önemli, yediğinizi yaktığınız için de e, kas artışı da iyi oluyor ve sisteminiz zaten hızlanıyor. Bizim yaptığımız bu. Yani hemen insülin direncini kırıyoruz. Birinci günden itibaren yüksek gıdayı yakı veriyoruz. Kullandığımız vitamin ve minerallerin içerikleri yanma ve temizlemeyi yapıyor. Zayıflamayı değil, hücresel yanmayı ve temizlemeyi yapıyor. Enerji yukarı çıkıyor. O enerji yukarı çıktığında doğal olarak rahat rahat yemeğinizi yiyorsunuz. Yüksek kalori de önemli. Yüksek kalori yaktığınız için sistem daha hızlı oluyor. Ve siz o zaman blok yağları e, da parçalamak için e, bir durumunuz gerçekleşiyor. Daha da önemlisi yağ biriktirmediğiniz için, yağ asidi olmadığı için vücut alkali oluyor. Ve temel beslenmeyi damak tadınızı hiç bozmadan sürdürebildiğiniz için vücut alkali olduğundan dolayı blok yağları yavaş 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 serbest bırakıyor. Tam da bunun içindir ki bizim ölçüm tablomuza baktığımızda vardır tablolar. Mesela bugün yayınlananlardan biri diyor ki yedi kilo orada var. yedi kilo vermiş, yirmi dört santim karından gitmiş. Yani siz yedi kilo e, kayıpta yirmi dört santim karından gidebilmek için ya spor yapmanız lazım veya da çok farklı bir şey yapmanız lazım. İşte biz bu farklı şey yapıyoruz. Yani spor yapmadan, üstelik yemek yiyerek, üstelik yakarak, hücresel yanma iyileştiğinde, e, yani karın bölgesine özel bir çalışma da olmadan, yatarak yuvarlanarak, alışkanlığı değiştirmeden yirmi dört santim yedi kiloda verildiğinde, bakın çok önemli bir şey fark ediyor insanlar. Ben yedi santim, yedi kilo yirmi dört santim verdim ama aslında yedi kilo vermedim. Ben dokuz on kilo yağ yaktım. Peki niçin baskülde yedi kilo görünüyor? Çünkü siz, siz kası da arttırdığınız açığa çıkıyor. Yani kas oranını yükselttiğiniz için on kilo e, tabelada görmüyorsunuz. Ama bir vücut yağ oranı ölçen bir Tanita cihazında o yağ oranının aşağı indiğini, kas oranının yukarı çıktığını, tüm değerlerini iyileştiğini görebiliyorsunuz.
Tam da bunun için bizim sayfamızda on binlerce başarılı sonuç var. Tam da bunun için uzaylı değilseniz zayıflatırız. Hatta zayıf bırakabiliriz diyoruz. Niçin diyebiliyoruz? Çünkü kilo kontrolde kilo vermek kilo vermek değil. Kilo verme işinde yağ azalmalı, kas artmalı, vücut alkali olmalı, hormonlar dengelenmeli, bağırsak sistemi iyileşmeli. Bütün bunları bir yakın takiple, dörder beşer günlük aralarla, üstelik ideal sisteme getirerek, yediğini yaktığını hakikaten görerek, bu çok önemli. Eskisinden daha çok yiyip eskisinden daha çok yaktığını gördüğü için ürünleri de bıraktıktan sonra o hızlı sistem bir sabitleme koruma planıyla kilo verme sürecinin iki misli zamanda insanlar takip ediliyor. Ve bu takibin sonucunda başarı garantileniyor. Nedir başarı? Zayıflamak değil. Tek bir başarı var. Emeğin karşılığını ömür boyu almak. Ben kilo vermeyi biliyorum yazıyorlar şimdi, değil mi? Görüyorsunuz. Ben biliyorum, aç kalın, spor yapın, yani bu <laughs> yüzlerce bu sayfada yorum görürsünüz. Çok memleket biliyorsunuz kilo kontrol uzmanından geçmiyor. Aç kalın, spor yapın, ekmeği kesin, zayıflayın. Bu kadar basit mi? Bu kadar basit ona göre. Onu geri almamak basit mi? Aç kalın memleketi, yani aç kalın sistemi zayıflattın. Spor yaptın, güzel yap, her zaman yap. Ne bırakırsan o zaman anlaman gereken bir şey var sayın takipçim. Bir, her zaman yapamayacağın işleri yapmayacaksın. Kilo verme sürecinde. Dönemsel bir şey olmayacak. Yani ben Serpil Hanım'a desem ki hanımefendi başladınız, ben sizi zayıflatırım, size tek öğün vereyim desem, örnek veriyorum. Veya aralıklı oruç desem işte sadece günde iki öğün vereceğim falan diye. Bunlar çok. Bunlar sürdürülebilir mi? Hayır. Tek öğün beslendiğin zaman yirmi bir saat kilo verirsen ne kaybedersin? yirmi bir saat boyunca enerji kaynağı nereden olacak? Nereden? Kastan. Metabolizman bıraktığında daha mı zayıf olacak? Kesinlikle. yirmi bir saat on sekiz saat aç bırakmak bedeni. Bedenin alacağı gıdayı sen vermediğin zaman beyin seni beni dinlemez. Gider o gıdayı kastan alır kardeşim. Tamam mı? Senin işin bunlar değil. Senin işin yediğini yakan ve hakikaten tıka basa doğru dürüst yemek yiyip bir sonraki öğün asla acıkmamak. Yani sen bir sabah kahvaltısı yaptığında öğlen yemek yemek istemiyorum. Ama ona rağmen doğru zaman yemek yemem lazım deyip yemek yiyebiliyorsan doğru sistemdir. Acıkmadığın halde besleneceksin. Acıkmadığın halde e, sabah yiyeceksin, öğlen yiyeceksin, akşam yiyeceksin. Bu yediğini yakabiliyorsan, bunu başardığında zaten bize güveneceksin. Bunu ne zaman anlarsın? Başladığında anlarsın. Hakikaten her gün acıkan adam ben artık acıkmıyorum diyen, bakın dikkat, bu sayfada yüz binler var.
Yüz binlerce kişi var. Ahmet Bey beş kilo verdim masküllü ama belden oradan buradan çok inceldim diyen yüz binlerce kişi var bu sayfada. Bakın tablolara göreceksiniz. Ee, herhalde bu iki sorunun cevabı uzun oldu anlatmam ama uzun oldu anlatmam ama e, sanırım anlaşıldı. Yani uyguladığınız sistem sizi sabit kiloda bırakmaz. Eğer düşük kalorili besleniyorsanız, yüksek kaloriye geçtiğiniz zaman kilo alırsınız. Eğer zayıflamak için dönemsel olarak spor yapıyorsanız, sporu bıraktığınızda kilo alırsınız. Ee, eğer eğer bir ürünle zayıflayıp, nedir bu ürün? Mesela bizim ürünümüz zayıflamayla alakalı değil. Düşük kalorili bir yemek yerine gıda vermek mesela. Veya bir zayıflama çayı kullanmak, bağırsakları biraz hızlı çalıştırmak. Bunlarla zayıflar, zayıflarsanız tekrar tekrar fazlasıyla geri alırsınız. Çünkü bunların hiçbiri bu, bu sistemlerin e, bu sistemlerin hiçbiri, bakın hiçbiri asla ve kata tekrar tekrar geri almamanızı sağlamaz. Ha, diyeceksiniz ki Ahmet Bey, yani siz böyle bir şey anlatıyorsunuz. Bu herkese yüzde yüz başarılı oluyor mu? Dikkat buraya. Kim başarısız oluyor anlatayım. Bir, ben biliyorum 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 deyip ürünler geldikten sonra kendi kafasına göre iş yapanlar. Çünkü bizim takibimiz olmazsa ucu kaçar. İki, takip etmeyi, ettirmeyi. Yani dört günlük beş günlük aralarla, dört günlük beş günlük aralarla bize ölçüm tablolarını bildirmeyenler. Hiçbir şey yapamayız. Daha da enteresan, çok farklı bir grup. Onlar da yirmi kilo verdikten sonra, örnek veriyorum, ben zaten yirmi kilo verdim deyip bu işi çok iyi anladığını sanıp kendi başına iş yapanlar. Bakın sistemimiz şöyle çalışıyor. Hangi kiloda olursanız olun. Bir, hangi sorunda olursanız olun. Bir, kilo vermeye vitamin ve mineralleri kullanarak başlarsınız. Vitamin ve mineralleri kullanma süreniz ideal yağ oranına gelinceye kadardır. Geldiniz mi ideal yağ oranına kadar? Geldiniz. Takibimizdesiniz, takibimizdesiniz. Cepte. İki, ideal yağ oranına geldikten sonra ürünleri bizim gözetimimizde bırakırız. dört ayda zayıflama yapılmışsa sekiz ay sabitleme koruma yapılmıştır. Yapılması gereklidir. Eğer bunu yapmıyor, yaptırmıyorsanız tekrar tekrar kilo alırsınız. Anlaşıldı mı? Yani üç dört ay ürün kullanacaksınız. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Maddi, manevi. Ondan sonra ürünleri bıraktırıp bu sefer manevi bedel ödeyeceksiniz. Kendinizi takip ettireceksiniz. Kendinizi takip ettirmeyin. Ben on kilo verdim burada durayım diye bir düğme yok arkadaşlar. İdeal yağ oranına gelmeniz sisteminizi hızlı tutar. Ama siz ideal yağ oranına gelmeyin, bana yirmi kilo yeter, on kilo yeter derseniz tekrar kilo alma riskiniz devam eder.